Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? 1000 abone kutlamasını çekiyoruz. Woohoo! Evet arkadaşlar. Açılışa özel bu şekilde giyindim. Çünkü bundan önce bir yere gittik. Çekilişi yapacağımız yere gittik arkadaşlar. Ben ondan öncesinde kuaföre gitmedim arkadaşlar. Kuaföre gitmek yalan. <laughs> Yalan oldu çocuklardan dolayı. Arkadaşlar ben makyajımı falan yaptım. Tamamladım. Sadece üstümü giyineceğim. Bu kadar. Evet Aras'cığım, seni ben gidiyorum. Sen burada çocuklara bakmakla görevlisin. Seni çocuklara bakmakla görevlendiriyorum. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey olacak ki çocukları bizi rahatsız etmesinler diye burada bırakacağız. Yani burada bırakacağız dedim. Kreşe göndereceğiz. Yani bir kreş tuttuk. Oraya göndereceğiz. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan ben gideyim ve giyineyim. Evet arkadaşlar, ben geldim. Aresko, ben hazırım, gidebiliriz. Tamam. Eslemlere haber veririm ben hemen. Tamam, sıkıntı yok. Tabletten ben hemen haber vereyim. Tamam, sen haber ver. Ben de çocuklarıma bakayım. Aşklarım. Bebeklerim. Oo, aşklarım. Tamam. Ares. Efendim. Gelmişler, kapının önündelermiş. Gel. Tamam. Sıkıntı yok. Geldiler bile. Aresko. Gel. Bak, bana Aresko demez misin Miyacığım? Hoş geldiniz. Kankam. Aşık oldum sana, ne kadar güzel olmuşsun. Sen de aşkım çok güzel olmuşsun. Aşkım benim. Neyse hadi, duygu sömürüsü bittiyse artık gidebiliriz. Gidebiliriz. Hadi gidelim. Oy oy oy. Evet, çocukları vereceğimiz yer burası. Hadi gel Eslem. Tamam, siz çocukları bize verin. Hadi gidin. Uzaklaşın buradan. Evet hadi Ares'cim, hadi bay bay. Tamam, biz sizi şurada oturarak bekleyeceğiz. Gel kanka. Kanka burası çok oturacak bir yer değil. Kanka boş ver ya, oturduk işte. Geldim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ay, biraz kısık sesle konuşabilir misiniz lütfen? İçeride çocukları ya da. Aa, içeride çocuklar mı var? Evet, sizin çocuklarınızdan başka çocuklarımız da var. İsimleri alayım. Eslem.
Soyadı? Hı hı. Evet. Tamamdır. Lina ve Lena adlı çocuklarımız size aitmiş. Alabilirim. Buyurun. Yemeklerini yedirdim. Uykudan sonra tekrar yedirirsiniz. Sevinirim. Tamamdır. Aşkım gelin bakayım. Hemen geliyorum. Bir dakika. Size düşmeyecek bir yere koymalıyım. Orada durun bakalım. Evet. Tamam kardeşim, sen geç. Mia adlı. Mia. Mia Hanım. Soyadınızı alayım. Hı hı. Tamamdır. Kızlarınız Arya ve Arya çocuklarınızı alabilirim. Tamam, buyurun. Yemeklerini ben de yedirdim ayrıca. Diğer çocuklar ne zaman yemek yiyorsa o zaman benim çocuklarıma da yemek yedirebilirsiniz. Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bu arada ne zaman alacaksınız? Ben size yazacağım saati belirli olunca. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Çocuklarım. Görüşürüz. Diğer. Gelin bakalım. Gelin bakalım siz de. Yatırayım mı sizi? Hı. Tamam. O zaman gelin siz de birazcık oyun oynayalım. Ne dersiniz? Diğer arkadaşlarınızın da kalkma saati geldi zaten. Siz burada oynaya durun. Ben onları getireyim, tamam mı? Gelin bakalım. Sen uyu tamam bebeğim. Bakalım. Gelin bakalım. Merhaba. Bakın arkadaşlarınızı getirdim. Evet, siz oynayın. Ben de burada duracağım. Şuraya bir tane puf çekeyim. Evet, burada oturabilirim. Hadi hadi gidelim. Evet Atilla, hadi gidelim. Geliyoruz. Gidelim. Evet arkadaşlar, geldik yapabileceğimiz yere. Arkadaşlar biz burayı kapattırdık. Böyle bomboş burası. Günaydın. Günaydın. Burası bomboş arkadaşlar böyle. Burası çok güzel bir mekan olduğu için biz burayı tuttuk. Şuraya işte arkadaşlar burada oturacağız. Burada pastamız gelecek. Üfleyeceğiz. Burada böyle şey yapacağız işte arkadaşlar. Canlı yayın açacaktık normalde arkadaşlar. Bugün boş bir yer, boş saat bulamadığımız için yani o yüzden çekemedik arkadaşlar. Canlı yayın açamadık. O yüzden bize bu durumda affedebilirsiniz diye düşünüyorum. Akşam yapmayı düşünüyoruz yani öğlene doğru. Şimdi biz biraz burada oturup vakit geçireceğiz arkadaşlar. Sonra da herhalde artık şeyler yaparız. Arkadaşlar.
Sonra da eğleneceğiz. Evet, biz de burada oturalım. Gel kanka. Biz içeri tarafta oturacağız. Siz burada kalın. Tamam, goodbye. Şurada bir yer görmüştüm kankacığım, gel biz burada oturalım. Burada oturmayalım ya kanka, boş ver, şuradaki bankta oturalım işte. Aa, aşkım şuna bak, çok güzel, evet. Arkadaşlar biz birbirimize hayatım diyoruz ama alınmayın yani. Akşam oldu. Kanka bak akşam oldu. Çok güzel oldu burası. Buranın ışıkları yok mu ya? Çok korkunç oldu. Mahalle ışıklarını yaktık. Birazcık daha yakılsaydı daha iyi olabilirdi. Neyse boşver. Kalk bayağı aydınlık ya. Hadi gel. Evet. Gel sen hayatım önüme geç. Gözümü alabilir miyim ben Atilla Bey? Şuraya gelin. Hanımlar bence ortada dursa daha iyi olabilir. Bence de. Çıkın ortadan. Hı. Evet arkadaşlar. Şimdi pastayı bekliyorum. Pastanız geldi efendim. Şöyle koyayım ben. Buraya. Oy. Şöyle hanımefendiler size oradan çekelim. Öyle space'de. Hı. Tamam hanımlar geçebilirsiniz Mia Hanım. Ben şu kapağı almayayım. Şurada dursun. Ben gidiyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Şapkanızı düşürürüz. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Hadi o zaman mumları yakarız. Yakıyorum. Yaktım. O zaman 1000 abonemiz kutlu olsun. Ares bunlar sönmedi. Ha. Sen de. Evet arkadaşlar, beni 1000 abone yaptığınız için çok teşekkür ediyorum sizlere. Kocaman öpüyorum. Tamam özür dilerim. Yanaklarınızdan öpüyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Tabii ki bunu açıp yemeyeceğiz arkadaşlar. <laughs> Uğru kaçmasın diye yemiyoruz arkadaşlar. Leyla'cığım bakar mısın? Geldim. Bunu alabilirsin canım. Teşekkür ederim. Ne demek canım? Evet. Siz oturun buraya.
Evet, şimdi ben bir yudum alayım. Ares, Atilla bu senin mi? Benim benim. Ares mor içer genellikle biliyorum da. Arkadaşlar bu arada gerçekten Mia'mı 2000 abone yaptığınız için çok teşekkür ederim. Önümüzde kocaman daha yol var. 2000 aboneye yaklaşalım lütfen. Lütfen. Evet arkadaşlar lütfen. Daha da ilerisi gelsin yani. Burada kalmasın değil mi? Evet evet. Bu arada arkadaşlar daha video içeriği istiyorsanız yorumlara şu anda yazabilirsiniz. Bu arada buradan size kocaman bir kalp gönderiyorum. Kalp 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 kalp. Neyse arkadaşlar. Videoyu ben buradan bitireyim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıcalıkla video isteği istiyorsanız yorumlara belirtmeyi unutmayın ki ben de çekeyim. Sizleri çok seviyorum. Yanaklarından kocaman öptüm. Size de buradan çok güzel bir kalp gönderdim. Görüşmek üzere diyeyim. Görüşürüz.